Ocağa. Evet. Tam edersin ha. Aç merak etme. Elbette. Beni takip edin.
Sen de kimsin?
Selamun aleyküm kıymetli izleyiciler. Hepiniz kanalımıza bir kez daha hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle Kuruluş Osman dizisinin yedinci sezonuyla ilgili çok önemli detayları paylaşacağız. Bu sezonun dizinin kaderini tamamen değiştirecek bir sezon olması bekleniyor. Yeni bir dönem başlıyor, yeni karakterler geliyor ve en önemlisi Osman Bey karakterinde büyük bir değişim yaşanıyor. Ama en başta şunu netleştirelim. yedinci sezonda da başrol karakterimiz yani Osman Bey'in oğlu Orhan Bey olacak. Bu bilgi kesinleşmiş durumda. Ancak bu demek değildir ki Osman Bey sahneden tamamen çekiliyor. Hayır, aksine Osman Bey karakteri yedinci sezonda da büyük bir ağırlığa sahip olacak ve rolünü yine Burak Özçivit canlandıracak. Fakat gelen kulis bilgilerine göre bu sezon Burak Özçivit'in dizideki son sezonu olacak. Yani yedinci sezon Burak Özçivit'in Osman Bey olarak son performansı olabilir. Peki bundan sonra ne olacak? Planlara göre sekizinci sezondan itibaren Osman Bey karakterini farklı bir oyuncu devralacak. Çünkü artık dizinin tarihi akışında yıllar geçecek ve Osman Bey'in yaşı ilerlemiş olacak. Yeni sezonun miladi takvime göre bin üç yüz on altı ile bin üç yüz on yedi yıllarından başlaması bekleniyor.
Bu dönem Osmanlı Beyliği'nin artık bir devlet kimliği kazandığı yıllardır. Bursa'nın fethi, yedinci sezonun ana teması. Sezon yedinin başlangıcında bizleri tarihi bir olay bekliyor. Bursa'nın kuşatması. Evet, doğru duydunuz. Osman Bey bu dönemde Bizans'ın en önemli şehirlerinden biri olan Bursa'yı kuşatmış olacak. Yekiri. Tarihi bilgilere göre Bursa kuşatması yıllarca sürmüştü ve Osmanlı'nın yükselişinde en kritik dönüm noktalarından biri olmuştu. Kuruluş Osman dizisinin yapımcısı Mehmet Bozdağ da bu kuşatmayı çok dramatik ve etkileyici bir şekilde ekrana taşıyacak. Özellikle bu kuşatmada Osman Bey'in stratejik zekası, Orhan Bey'in cesareti ve Turgut Bey gibi sadık Alplerin kahramanlıkları detaylı bir şekilde işlenecek. Osman Bey'in yeni görünümü. Şimdi gelelim en dikkat çekici meseleye, Osman Bey'in yeni görünümü. Evet, bu sezon Osman Bey'in görünümü, yani dış görünüşü tamamen değiştirilecek. Artık Osman Bey'i biraz daha yaşlı, biraz daha olgun ve tamamen sultan gibi göreceğiz. Bu sezonda onu her sahnede başında bir padişah sarığı ile göreceğiz. Artık o bir bey değil, bir devletin başındaki sultandır. Bu da demek oluyor ki Osman Bey'in giyimi, duruşu, hatta konuşma tarzı bile değişecek. Artık daha ağır, daha devlet adamı havasında bir karakter karşımızda olacak. Onun bu dönüşümü elbette sadece fiziksel değil, aynı zamanda ruhsal bir dönüşüm olacak. Artık sadece savaş meydanlarında değil, saray odalarında da kararlar veren, diplomasi yürüten bir Osman Bey izleyeceğiz. Sizce Osman Bey'in bu yeni görünümünde başka neler olmalı? Mesela sakal tarzı değişmeli mi? Zırh yerine daha fazla kaftan mı giymeli? Yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz. Orhan Bey'in yükselişi yedinci sezonun bir diğer kilit karakteri ise hiç şüphesiz Orhan Bey olacak. Artık genç bir şehzade değil, halk tarafından tanınan, Alpler tarafından sevilen ve devlet işlerine müdahil olan bir lider adayıdır. Bu sezon Orhan Bey'in hem siyasi olarak hem de askeri olarak yükselişine tanıklık edeceğiz. Bursa kuşatmasında Orhan Bey büyük bir rol üstlenecek. Aynı zamanda babası Osman Bey'in gölgesinden çıkmaya çalışacak. Fakat bu kolay olmayacak. Çünkü Osman Bey hala çok güçlü, hala çok etkili bir liderdir. Baba oğul arasındaki bu güç dengesi de diziye ayrı bir heyecan katacak. Yeni oyuncular ve büyük sürprizler. Kuruluş Osman yedinci sezonunda sadece Osman ve Orhan değil, birçok yeni karakterle de tanışacağız. Özellikle Bizans tarafından yeni generaller, yeni prensler ve Osman Bey'in karşısına dikilecek entrikacı komutanlar göreceğiz. Bu yeni karakterler dizinin temposunu artıracak. Ayrıca bazı eski karakterlerin geri dönmesi de gündemde. Duyumlara göre geçmişte diziye damga vurmuş bazı isimler konuk oyuncu olarak yeniden karşımıza çıkabilir. İzleyicilerin çok sevdiği Malhun Hatun, Bala Hatun gibi karakterler de bu sezonda önemli sahnelerle geri dönebilir. Osman Bey'in son sezonu mu olacak? Gelelim herkesin merak ettiği soruya. Burak Özçivit gerçekten ayrılıyor mu?
Şu an için bu konuya dair kesin bir açıklama yapılmamış olsa da güçlü iddialar var. yedinci sezonun sonunda Osman Bey karakteri yaşlanmış olacak ve sonraki sezonlarda farklı bir oyuncu tarafından canlandırılması planlanıyor. Bu da Burak Özçivit'in bu sezonla birlikte veda edebileceği anlamına geliyor. Bu durumda yapımcılar dizinin ana yükünü yavaş yavaş Orhan Bey'in üzerine kaydıracak. Böylece hikaye Osmanlı Devleti'nin kurulması ve kurumsallaşması süreciyle devam edecek. Yani artık savaşlardan ziyade devlet yönetimi, diplomasi, iç karışıklıklar ve beylikler arası çekişmeler diziye hakim olacak. Sizce neler olmalı? Yorumlarınızı dört gözle bekliyoruz. Kuruluş Osman yedinci sezon hem tarihi derinliği hem de oyuncu kadrosundaki değişimle birlikte bambaşka bir seviyeye çıkacak gibi görünüyor. Biz de sizlere bu süreci adım adım aktarmaya devam edeceğiz.